Tekrardan merhabalar. Ben Çöp Adam.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Photoshop. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Among Us iki çekeceğiz. Hala Among Us'ı bilmiyorsanız.
Senin kafanı sik.
Evet arkadaşlar, yine Among Us'tayız. Tabi Crewmate ya. Ya neyse. Crewmate'de oynayalım bugün. Önceki sefer öğretmemiştim. Yani hiç görmemiştik Crewmate'ı. Hmm. Ya bastılar şu an, nedenini bilmiyorum. What diye sordum, yani ne dedim. Ya üstün İngilizcem var, o yüzden şey, <laughs> maviye oylamamızı istediler. Ben de neden diye sordum orada. Herkes maviye oy verdi. Yani demek ki mavi bir şey yapmış ki oy vermişler. Büyük ihtimalle yani vent falan atmıştır. Aha da impostermış zaten. İşte beleş win. Easy.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Talihim Bahtım kara, böyle hayat bat.
Arkadaşlar şimdi ikinci rounddayız. Ya impostor olmak yani bu oyunda o kadar önemli değil. Yani ben impostor olmak istiyorum diye bir şey demek istemiyorum. Ama impostor olmak daha eğlenceli, her neyse boş yapmayayım. Tamam, crewmate olduk zaten. Umarım bıçak yemeyiz. Mükemmelim. Ben bu görevden nedense hiç sevmiyorum yani. Bana çok kötü geliyor. Ya kötü değil de sevmiyorum işte aga.
Turkcell'le bağlan hayata.
<laughs> Ee, tamam şimdi adam akıllı yapayım. Burada hızlandırdım videoyu. Ben arkadan seslendireceğim burada. Evet görüyorsunuz adam öldürmüş. Yani orada adam onu öldürüyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani hemen oylamaya geçtik. Aga açık mavi yani. Kaçarı yok. Yani hadi o öldürmedi diyelim, üzerinde bekle diye. Ya o görürsünüz zaten yani tabii ki de o.
What? What the fuck?
My room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Ay maşallah.
Arkadaşlar bir round daha imposter olalım yani. Ya umarım güzel olur. Hadi. Yes be.
<laughs> Yeah, boy.
Tamam. Ee, yani bol kirli olmasını bol kirli olmasını istiyorum. Ya bu elin. Adam akıllı bir gelseler. Bir iki tane bıçak atarım ya. Bir iki tane böyle, her neyse çok boş yapıyorum ben ya. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Çok sevindirirsiniz beni. Emergency'ye basıldı. Ne kadar güzel İngilizce değil mi? Evet. Ben ne yazdım? Adam wo yazdı. Bakın görürsünüz şu pembeyle. En gıcık olduğum şey ya. Ha, imposter'da kim olduğunu söyleyecek. Bana çamur attılar burada. Neden bilmiyorum. Hepsi de inandı. Evet. Hayallerimle oynadılar. <laughs> Arkadaşlar sizin için o kadar uğraşıyorum. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız mutlu olurum. Sizin de mutlu olmanız dileğiyle. Bay bay.